Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emin. Elektrik Devre ve Sistemleri derslerinin elli beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümün konusu üç fazlı transformatörler. En son arkadaşlar ototransformatörleri işlemiştik. Artık transformatörlerle ilgili son konudayız. üç fazlı transformatörleri de e, bitireceğiz bu bölümde. Ve e, iki örnek çözeceğiz. E, bundan sonraki bölümde de arkadaşlar elli altıncı bölümde de transformatörlerin uygulamaları ile ilgili bir bölüm işleyeceğiz. Ve artık e, A C devrelerle ilgili konularımız tamamlanmış olacak. Evet. Şimdi üç fazlı devreleri işlemiştik. üç fazlı devrelerle ilgili kuralları tekrar hatırlamamız gerekecek biraz. Ama ondan önce üç fazlı transformatörlerin neden kullanıldığından bahsedelim arkadaşlar. Basit olarak üç fazlı iletim varsa, üç fazlı devreler varsa arkadaşlar bu iletimde de üç fazlı transformatörler kullanılıyor. Onlara ihtiyaç duyuluyor. Yani eğer üretilen elektrik üç fazlaysa arkadaşlar bunun iletimi işte step up, step down yapılması, yani gerilimi yükseltilip alçaltılmasında da üç fazlı iletimde üç fazlı transformatörler kullanılacak. Bu beklenen bir şey, ihtiyaç duyulan bir şey. Pekala, üç fazlı bir transformatörü nasıl oluşturabiliriz? Bunun iki farklı şekli var arkadaşlar. Birincisi üç tane trafo, yani tek fazla çalışan üç tane trafoyu bağlayarak veya e, kombine ederek arkadaşlar bir trafo bankası e, oluşturuyoruz. Bu şekilde üç fazlı bir trafo e, sistemi kurabiliriz. Veya diğer türlü arkadaşlar özel bir şekilde üç fazlı trafo tasarımı da yapabiliriz. Bunun <clears throat> örneği arkadaşlar tek bir çekirdek etrafına şurada görüldüğü gibi sararak arkadaşlar mesela, yani üç tane trafo kullanmak yerine tek bir çekirdek içerisine sararak üç fazlı bir traf-, transformatör oluşturmak mümkün. Pekala, bu tür bir tasarımın avantajı ne arkadaşlar? Aynı ki kilovolt amper değerine göre, yani aynı güç değerine göre arkadaşlar üç tane farklı transformatör kullanılarak oluşturulan e, trafoya göre arkadaşlar çok daha küçük ve e, çok daha ucuz, yani maliyeti daha e, az olacaktır. Şimdi üç fazlı devrelerden hatırlayacağınız gibi arkadaşlar dört tane standart bağlama şeklimiz vardı. <clears throat> Bunlar neydi? Ee, yıldız yıldız, üçgen üçgen, yıldız üçgen veya üçgen yıldızdı. Aynı şekilde üç fazlı transformatörlerde de arkadaşlar bu tür bağlantı şekilleri mevcut. Ee, bunları birazdan e, göstereceğim. Ee, hatırlarsanız üç fazlı devrelerde arkadaşlar e, görünür güç, gerçek güç, e, yani aktif güç ve e, e, pasif, pasif demeyelim de <clears throat> reaktif güç. <laughs> E, bu üçünün e, formüllerini çıkartmıştık, hatırlayacaksınız. Genel bir sistem için tek sistemin üç katı kadar e, şeklindeydi. Ama hatırlarsanız üç fazlı devrelerde hat gerilimi, faz gerilimi, hat akımı, faz akımı diye e, kavramlar görmüştük. Eğer e, bu gibi kavramları unuttuysanız üç fazlı e, devreler e, derslerimi arkadaşlar izleyebilirsiniz. Onu izledikten sonra bu dersi tekrar e, bu derse tekrar dönebilirsiniz. Evet. Arkadaşlar o dersten hatırlayacağımız üzere görünür güç neydi hatırlayacaksınız? Kök üç çarpı hat gerilimi. Buradaki L hat e, gerilimini gösterir arkadaşlar. Line e, çarpı hat akımı şeklinde bir sistemdeki toplam görünür gücü S T'yi, toplam görünür gücü bu şekilde hesaplıyoruz. Aktif gücü arkadaşlar P T olarak gösterirsek bu da görünür güç çarpı kosinüs teta. Teta arkadaşlar burada nedir? Güç faktörüdür değil mi? Veya güç çarpanı. Ee, o da eşittir arkadaşlar kök üç çarpı hat gerilimi çarpı hat akımı çarpı kosinüs teta olarak verilir. Reaktif güç arkadaşlar Q T ile gösterilirse toplam sistemdeki toplam reaktif güç eşittir S T yani görünür güç, toplam görünür güç çarpı sinüs teta'dır. Sinüs teta dediğim gibi teta tekrar e, güç faktörü olarak e, bilinir. Ya da güç çarpanı, o da eşittir kök üç çarpı hat gerilimi çarpı hat akımı çarpı sinüs teta olarak verilir. Her trafo için arkadaşlar göreceğiz birazdan. V L P yani V alt indis L P primer hat gerilimini, I L P primer hat akımını, V L S sekonder hat gerilimini ve I L S de sekonder hat akımını e, gösterecek. Biraz sonra e, üç fazlı transformatörlerin analizinin nasıl yapılacağını, e, formüllerinin nasıl çıkarıldığını göreceğiz. E, o yüzden bu e, kısaltmaların ne anlama geldiğini bilmek önemli. Evet, isterseniz şimdi e, üç fazlı transformatörler, transformatörlerin gerilim akım ilişkilerini çıkarmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi bu üç fazlı trafoların nasıl oluşturulacağını, nasıl bağlanacağını görelim. Öncelikle yıldız yıldız ve üçgen üçgen bağlantıları nasıl yapılacağını görelim arkadaşlar. <clears throat> Hatırlarsanız yıldız bağlantılarımız bu şekilde yapılıyordu. Yani tek bir noktaları ortak, diğer e, faz e, uçları arkadaşlar ayrıydı. Yani mesela A, B, C şeklinde e, bir uçları ortak, şuradaki uçları, diğer uçları ayrıydı. Şimdi e, trafo şeklinde, yani üç fazlı trafoları üç tane ayrı trafo şeklinde modelleyebiliriz. Modellemede bir sıkıntı e, olmaz. Dolayısıyla buraya ben üç tane ayrı trafo çizdim. Primer taraf bu taraf arkadaşlar. Bu da sekonder taraf olacak. üç tane trafomuz. Şimdi bunları nasıl bağlayacağız? Aynı buradaki e, şey gibi olsun arkadaşlar. Model gibi olsun. A, B, C fazlarını A, B ve C şeklinde çizerim. Bu fazlar ayrı. Diğer e, noktaları arkadaşlar ne olacak? Bunların ortak olacak. Değil mi? Yani şöyle olacak. Şu e, yani trafoları nasıl bağlayacağız birbirlerine? Şuradan e, ineceğiz. Şuraya atlayacağız. Şurayı birbirine bağlayacağız. Daha sonra da geleceğiz. Buraya atlayacağız. Burayı birbirine e, burayı bağlayacağız. Dolayısıyla ne yapmış olduk? Bu trafoyu e, yıldız şeklinde bağlamış olduk. Aynı şekilde sekonder tarafı da bağlayalım. Yine şöyle olacak. Bir ucunu şey yapıyoruz. Diğer uçları birbirlerine bağlayacağız.
Bu şekilde A, B, A prime, B prime ve C prime. Bir uçları bağımsız, diğer uçları da birbirlerine ortak olarak bağlanmış oldu. Pekala bu ortak olan uçları nereye bağlı olacak arkadaşlar? Hatırlarsanız neydi? Yıldız yıldız bağlantıda genelde bu ortak uç nötr hattı, yani toprak olabilir. Dolayısıyla bu ortak ucu götürüp toprağa, toprağa bağlayabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar üç fazlı e, bir trafo konfigürasyonu elde etmiş olduk. Ne için? Yıldız yıldız bağlantı için. Şimdi üçgen üçgen bağlantı e, yapalım. Burada nasıl bir bağlantı var arkadaşlar? Dikkat edelim. E, her trafonun, e, yani her bir e, rölenin veya her bir hmm, bobinin, e, şurasını A diyelim, şurada B diyelim, şurada C diyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, iki yerden, yani her bir bobin bir ucu iki tane fazdan e, bağlantısı var. Yani mesela diyorum şu bobin için şurada A bir bobini diyelim, şuraya A iki bobini diyelim, şurada A üç bobini diyelim. E, bakın A bir bobini arkadaşlar bir ucu e, A'da, A iki bobinin de bir ucu A'da. İşte B bobininin bir ucu, daha doğrusu A bir bobinin bir ucu B'de, A üç bobininin de bir ucu B'de. Diğer şekilde A iki'nin bir ucu A'da, bir ucu C'de. Şimdi bu bağlantıya göre <clears throat> şuradaki bobinleri birbirlerine bağlayacağız. O zaman şu bobine A bir bobini diyelim. Şu bobine A iki bobini diyelim. Buna da A üç bobini diyelim. Şuraya A fazı diyelim arkadaşlar. Şimdi ne olacak? A fazını A bir bobinle ve A iki bobinle şu şekilde bağlayalım. Şöyle, şöyle, şöyle olsun. Yani şu ikisini e, ne yapmış olduk? E, birbirlerine bağlamış olduk uç e, noktalarını. Evet, A bir bobininin diğer ucu hangi faza bağlı? Bakın B fazına bağlı. Dolayısıyla şuraya B dersek A bir bobinin diğer ucunu B fazına bağlayacağız. A iki bobininin e, diğer ucu C fazında, değil mi? O yüzden şöyle diyelim. Şuruca C dersek e, A üç bobini önce A üç bobinine bakalım. B'den geliyor. Şuradan aşağı doğru ineceğiz. Ee, şöyle. Daha doğrusu şöyle yapalım. Evet, buraya bağlı. Diğeri de C'ye bağlı olacak. Değil mi? Diğer uç da C'ye bağlı. Yani şuradan alacağız. Şöyle, yani şurası C olacak. Bura B olacak. Şurası da A olacak. Bu şekilde bağlı olacak. Diğerlerini de aynı şekilde arkadaşlar bağlayalım. Şuradan alıp şöyle geliyoruz. Birisi buraya. Diğeri iki aşağı inecek. Şuradan Ee, diğeri de şuradan gelecek arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Yani şurasını A prime, B prime, A prime, C prime, B prime ve C prime şeklinde yazabiliriz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar üç farklı trafodan üç fazlı bir transformatör elde etmiş olduk. Bağlantıları da bu şekilde yaparak. Şimdi elde ettiğimiz, elde ettiğimiz bu trafoların arkadaşlar akım gerilim ilişkilerini yazalım. İlk trafomuz arkadaşlar yıldız yıldız bağlantıda oluşturulmuş bir trafo. Gördüğünüz gibi bir primer tarafımız yıldız bağlı, sekonder tarafımız da yıldız bağlı. Arada ki e, tur sayısı oranı bire n olarak verilmiş ve iki çizgi e, bu trafonun ideal bir trafo olduğunu, e, manyetik geçirgenliği yüksek bir materyal üzerine sarıldığını gösteriyor. E, normal trafolarda uyguladığımız, ideal trafolarda uyguladığımız formüllerin aynısını uygulayacağız arkadaşlar. Buradaki hat gerilimi, yani sekonder hat gerilimi ne olacak arkadaşlar? Primer hat geriliminin e, n katı kadar olacak. Yani V L P çarpı N olacak. Burada basit bildiğimiz e, ideal trafo formüllerini kullanacağız, kullanıyoruz. Pekala, sekonder hat akımı ne olacak? Sekonder hat akımı da arkadaşlar primer taraftan akan hat akımının N'de bir kadar olacak. Yani L P bölü N olacak. Evet, buradaki trafoda üçgen üçgen e, trafo olacak arkadaşlar. Bu trafo için hmm, bağıntıları yazacak olursak ne yazmamız lazım? Ee, yine sekonder hmm, gerilim arkadaşlar. Sekonder e, gerilimi primer gerilimin n katı kadar olacak. Yani şuradaki formülün aynısı. E, primer gerilimi çarpı N. E, sekonder hat akımı da sekon, e, primer hat akımının e, N'de bir kadar olacak. Yani ikiniz, ikisinin formülü de birbirlerinin aynısı. Eğer e, ne oluyorsa ikisi de yıldız yıldız veya her ikisi de üçgen üçgen bağlantı oluyorlarsa. E, burada önemli bir şey var arkadaşlar bu bağlantı ile ilgili. Üçgen üçgen bağlantı ile ilgili şöyle bir e, not var. Eğer buradaki e, trafolardan birisi arkadaşlar, mesela şu trafoyu örnek olarak gösterelim. Mesela şuradaki trafo karşılıklı çıkarıldı. Ne için? Mesela bakım için çıkarıldı. Geriye kalan konfigürasyon hala üç faz sağlayabilir arkadaşlar. Yani e, geriye kalan konfigürasyonu iki e, bobinden oluşan ya da iki transformatörden oluşan konfigürasyonu açık e, delta veya açık üçgen bağlantı deniyor. Onu da şuraya yazalım. Açık üçgen Bu tür bir bağlantı hala üç fazlı çalışan bir transformatör oluşturur arkadaşlar. İki trafodan oluştuğundan dolayı üç fazlı trafoya göre arkadaşlar daha düşük güçlerde çalışacaktır. Ama bu tür bir bağlantının avantajı var. Dediğimiz gibi bir trafoyu da çıkarttığınızda hala geri kalan trafolar üç fazlı çalışmasına imkan sağlar. Sadece daha düşük bir seviyede, daha düşük bir güçte çalıştırır. Evet, şimdi diğer konfigürasyonları inceleyelim arkadaşlar. Mesela bu nasıl bir konfigürasyon? Burada da primer taraf yıldız, sekonder taraf arkadaşlar üçgen şeklinde bağlanmış. Bunların nasıl bağlandığını zaten gösterdim. Bunları ayrı ayrı göstermeyeceğim. Yani bir yıldız bağlantı nasıl elde edilir? Üçgen bağlantı nasıl elde edilir? Bunları gösterdik. Şimdi buradaki akım gerilim formüllerine bakalım. Şimdi burada yıldızdan üçgene veya üçgenden yıldıza dönüştürdüğümüz için yani bir hat gerilimini faz gerilimine dönüştürme işlemleri var. Bu yüzden kök üç çarpanı etkili olacak ya da devreye girecek. Şimdi arkadaşlar burada hatlar arası gerilim aynı zamanda faz gerilimine eşit. Yani sekonder hat gerilimi veya sekonder faz gerilimi yıldız bağlantıdaki buradaki hat geriliminin n katı kadar olacak yine. Yani n çarpı V L P ama burada kök üçe ne yapmış olacağız arkadaşlar? Böleceğiz. Nedeni buradaki hat gerilimi buradaki faz gerilimine çevirdiğimizden dolayı. Bunu zaten üç fazlı devrelerde incelemiştik. Ee, bu kök üçün nereden geldiğini merak ediyorsanız o üç fazlı devreler konusunu inceleyerek veya yıldız üçgen bağlantıyı anlattığım konuyu dersi inceleyerek, izleyerek tekrar hatırlayabilirsiniz. Ee, akım ilişkisi de arkadaşlar benzer şekilde. Sekonder hat akımı arkadaşlar yine primer hat akımını neye böleceksiniz? Ama bu sefer neyle? Kök üç ile e, çarparak kök üç ile çarpacaksınız. Aynı şekilde burada arkadaşlar ne var? Bu sefer primer taraf üçgen, sekonder taraf yıldız bağlantı var. Yine arkadaşlar burada da bir kök üç çarpanı devreye girecek. Sekonder tarafın hat gerilimi arkadaşlar Hmm. Primer tarafın hat geriliminin n katı kadar olacak. Normal ideal tarafa bağlantısı ama burada yine bir kök üç çarpanı geliyor. Üçgeni yıldıza çevirirken. Sekonder tarafın akımı arkadaşlar yine primer tarafın hat akımının n'de biri kadar oluyor. Yani n'e bölüyoruz ama burada bir de üçgenden yıldıza dönüştürdüğümüz için kök üçe bölüyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar tam dört farklı dört standart trafo bağlantısının, üç fazlı trafo bağlantısının formüllerini çıkartmış olduk. Şimdi isterseniz sorularla e, pekiştirmeye başlayalım.
Evet, birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. İki soru çözeceğiz toplamda. Sorumuz ne diyor? kırk iki kilovolt amperlik dengeli bir yük var arkadaşlar. Nerede? Ee, figür birde, yani şu yükü kastediyor. üç fazdan beslenen bir yük var. Ee, bu yükü besleyen arkadaşlar üç fazlı bir trafo var. Ee, trafonun tur sayısı oranı bire beş olarak verilmiş. Bize de tam A, B, C üç farklı soru soruyor. Birincisinde ne soruyor arkadaşlar? Ee, trafoların bağlanma şeklini, yani yıldız üçgen mi, üçgen yıldız mı, nasıl bağlanmış onu bulun diyor. İkinci sorusunda primer tarafın gerilim ve akımlarını bulmamız isteniyor, değil mi? Ama nasıl? Hat gerilimlerini ve hat akımlarını bulmamız isteniyor. C şıkkında ne istiyor arkadaşlar? Transformatörün, her bir transformatörün trafonun güç, yani görünür güç reytinglerini bulmamız isteniyor bu transformer, transformatör bankasında ve trafoların ideal olduğunu varsayın diyor. Evet, ilk soruyla başlayalım. Şimdi e, trafoların nasıl bağlandığını gördük arkadaşlar. Neydi? Bakın dikkat edin, bu trafoda primer tarafta e, trafoların bir uçları bağımsız olarak fazlara bağlanmış ama diğer uçları, bakın şu trafonun e, alttaki ucu, bu trafonun da alttaki ucu, bu trafonun da alttaki ucu, hepsinin bir ucu e, birbirlerine bağlanmış ve o da neye bağlanmış arkadaşlar? Toprağa bağlanmış. Demek ki e, bu tür bir bağlanma şekli neydi hatırlayacaksınız? Bu tür bir bağlanma şekli yıldız bağlanma şekliydi. Sekonder tarafa bakalım. Sekonder tarafta da arkadaşlar e, tam tersi var. Burada da e, trafonun bir ucu bir faza, e, diğer ucu diğer faza bağlanıyor. Bu tür bir bağlanma şekli neydi? Bu da üçgen e, bir bağlanma şekliydi. Demek ki e, bu tür trafonun bağlanma şekli neymiş arkadaşlar? Yıldız üçgen bağlantı şekli olacak. Evet. Dolayısıyla kullanacağımız formüllerde yıldız üçgen bağlantıyı kullanacağız. Şimdi B şıkkında ne diyor arkadaşlar? Hmm, primer tarafın hat gerilimini ve hat akımlarını bulun. Şimdi bu üç fazlı trafo arkadaşlar kırk iki kilovolt, kilovolt amperlik üç fazlı bir yükü besliyor. Bu bir motor olabilir, başka bir şey olabilir değil mi? Bu yükü ile bilgilerimiz ne? Çektiği görünür güç ve ne var arkadaşlar? Hat gerilimi var. Dolayısıyla biz hat akımını bulabiliriz. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Hatırlayın. Görünür güç neydi? S, T toplam görünür güç. Kök üç çarpı sekonder tarafı hat gerilimi çarpı sekonder tarafı hat akımı. Buradan sekonder tarafı hat akımını çekersek ne olacak? S T bölü kök üç çarpı V L S. Evet, bu değerleri yerine yazacak olursak kırk iki bin bölü kök üç çarpı hat gerilimine iki yüz kırk volt. Evet. Bunun sonucu, sonucunda arkadaşlar hat akımının yüz bir amper e, olduğu bulunur. Şimdi e, delta üçgen ya da yıldız üçgen bağlantıda arkadaşlar e, bize neyi soruyor? Şuradan akan akımı bulduk. yüz bir amper. Buradan akan akımı ve buradaki gerilimi e, soruyor. Öncelikle gerilimi bulalım arkadaşlar. Primer tarafın gerilimi. Neydi hatırlayacaksınız? Öncelikle sekonder tarafın gerilimini e, neye böleceğiz? Tur sayısı oranına böleceğiz. Yani beşe böleceğiz. Sonra ne yapacağız? Kök üçle çarpacağız. Sekonder taraf gerilimini iki yüz kırk bölü beş çarpı kök üç olacak. Bu da arkadaşlar seksen üç nokta on dört volt oluyormuş. Primer tarafın gerilimini bulduk. Şimdi akımını bulalım. Primer tarafın akımını. O da nasıl bulunacak arkadaşlar? Hmm. Sekonder tarafın akımını beş ile çarpıp kök üçe bölmemiz gerekiyor. Bu da beş çarpı yüz bir bölü kök üç yaparsak bunun da arkadaşlar iki yüz doksan iki amper e, olduğu bulunacak. Evet, C şıkkına e, bakalım. Yani primer tarafın akım ve gerilim değerlerini de bulduk. C şıkkında ne diyor? E, her bir tarafının kilovolt amper e, reytinglerini, yani görünür güç reytinglerini bulun diyor arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan şey var arkadaşlar. Şu e, trafolar ideal ve aynı zamanda yük dengeli olduğundan dolayı tüm e, gücü trafolar eşit miktarda paylaşacak. Dolayısıyla her bir trafonun gücü toplam gücün üçte biri kadar olacak. O zaman e, buradaki yük e, gücünü, görünür gücünü üçe bölürsek arkadaşlar sonuç olarak on dört kilo volt amperlik ne olmuş oldu? Ee, bir görünür güç değeri elde etmiş olduk. Yani her bir tarafı aslında on dört nokta, şey, on dört kilovolt amperlik bir tarafı. Bu üçü bir araya gelerek arkadaşlar tam kırk iki kilovolt amperlik bir yükü, üç fazlı yükü beslemiş oluyorlar. Dediğim gibi bu yük arkadaşlar bir motor olabilir veya üç fazla çalışan başka bir sistem olabilir. üç fazla çalışması da şart değil. üç fazladan daha sonra doğrultularak D C bir yükü de besliyor olabilir. Yükün nasıl bir yapısı var bunu bilmiyoruz ama bu şekilde kırk iki kilovolt amper görünür güç çeken üç fazla büyük olduğu söylenmiş. Bu şekilde birinci soruyu arkadaşlar çözmüş oluyoruz.
Evet, ikinci örneğimiz arkadaşlar. Bu örnekte ne diyor? üç fazlı bir delta delta bağlantı veya üçgen üçgen bağlantılı transformatör. Ee, ne için kullanılıyor arkadaşlar? Bir hat gerilimini düşürmek için kullanılıyor. Kaçtan? altı yüz yirmi beş kilovolttan on iki nokta beş kilovolta bir yük beslemek için arkadaşlar. Bu yük dört, şey, kırk megawattlık bir yük çekiyor. Pardon, bir güç çekiyor. Güç faktörü de veya güç çarpanı da yüzde seksen beş olarak verilmiş bize. Bu yükün, bu plant'in çektiği akımı, tur oranını, primer taraftaki akımı ve neyi soruyor arkadaşlar? Her bir trafonun taşıdığı yükü veya güç gücü soruyor. Sağ-, sağladığı gücü soruyor. O zaman A şıkkından başlayarak devam edelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar sistemi önce bir çizelim isterseniz. Sistemimiz üçgen, üçgen bağlantı. Değil mi? Şu şekilde. Şimdi şuradaki üçgen bağlantının sekonder tarafı neye bağlı? Bir yüke bağlı. Yükün verileri ne elimizde arkadaşlar? Yükün verileri kırk megawatta, kırk megawatt güç çekiyor. Hangi güç faktöründe arkadaşlar? P F sıfır nokta seksen beşte. sıfır nokta seksen beş güç faktöründe kırk megawatt güç çektiğini söylüyor bu yükün. Trafonun <clears throat> düşürme oranı arkadaşlar? altı yüz yirmi beş K volttan niye düşürüyor? on iki nokta beş K, yani kilovolta düşürüyor. Buradan biz neyi bulacağız arkadaşlar? Trafonun dönüştürme oranını bulacağız. Yani altı yüz yirmi beş K bölü on iki nokta yirmi beşi bölürseniz arkadaşlar N bir bölü N ikiyi bulacaksınız. altı yüz yirmi beş K bölü on iki nokta beş K. Bu işlemi yaparsanız otuz dört çıkıyor. Yani bu trafonun dönüştürme oranı otuz dörde bir olarak bulunur. N değeri de arkadaşlar, yani dönüştürme oranını nasıl bulacaksınız? Sekonderi primere bölerek bir bölü otuz dört olacak. O da sıfır nokta sıfır iki yapıyor. Şimdi bu birinci e, sorunun şıkkı değil. Birinci şık devam ediyor. Neyi soruyor bize? E, yükün çektiği akımı soruyor. Yükün, yükün çektiği akımı şuraya bulalım arkadaşlar. A isterseniz şuradan silelim. Şuraya yazalım. A. Evet, yükün çektiği akım nasıl bulacak? Gücü biliyoruz, yükün çektiği gücü. Değil mi? S T eşittir. Ee, ne olacak arkadaşlar? Kök üç V L S I L S. Pekala. Bu yük nasıl bir güç çekiyor? Aktif bir güç çekiyor. Değil mi? P ne olacak arkadaşlar? P toplam eşittir S T çarpı kosinüs teta. Veya diğer türlü yazacak olursak kök üç V L S çarpı I L S çarpı kosinüs teta. Değil mi? Buradan I L S'yi çekersek, yani sekonder tarafın hat akımını çekersek ne olacak arkadaşlar? Toplam çekilen aktif güç bölü kök üç çarpı sekonder taraf hat gerilimi çarpı kosinüs e, Güç faktörü ya da kosinüs çarpı <clears throat> ya da kosinüs teta. Teta dediğimiz gerilim ve akım arasındaki faz farkı. Bu zaten kosinüs değerini vermiş, sıfır nokta seksen beş olacak. Verilenleri yerine yazarsak kırk on üzeri altı bölü kök üç. Sekonder taraf gerilimi ne olacak? on iki nokta beş on üzeri üç çarpı sıfır nokta seksen beş. Bu işlemi yaparsak arkadaşlar iki nokta yüz yetmiş üç kilo amper oluyor. Yani iki bin yüz yetmiş üç amper akım çekiyormuş bu güç. Yani yükün çektiği ne, neyi bulmuş olduk? Güç dedim. Akımı bulmuş olduk. Yükün çektiği akım iki bin yüz yetmiş üç ampermiş. Evet. B şıkkına bakalım. Turns ratio diyor. Turns ratio zaten aslında bulduk. Ee, yani e, sarım sayısı oranı N'de arkadaşlar. N'de bir bölü otuz dörtten sıfır nokta sıfır iki olacak. C şıkkına bakalım. C şıkkında da e, transformatörün primer tarafındaki primer akımını soruyor. Nasıl bulacağız? I L pardon I L P'yi soruyor. Evet, I L P arkadaşlar. Ee, ne olacak bu arkadaşlar biliyorsunuz. N çarpı <clears throat> I L S olacak. O da sıfır nokta sıfır iki çarpı iki bin yüz yetmiş üç amper ya da iki nokta yüz yetmiş üç kilo amper. Bu işlemi yaparsanız arkadaşlar sonucun kırk üç nokta kırk altı amper olduğunu bulacaksınız. Yani primer tarafta bu tarafa kırk üç nokta kırk altı amper çekiyormuş ya da bu yük diyelim. Son olarak da E şıkkı da ne diyor arkadaşlar? Her bir trafonun kaldırdığı yük veya çektiği güç ne olacak? Arkadaşlar şöyle bulacaksınız onu da. Toplam gücü yine dengeli olduğundan dolayı üçe böleceksiniz. Ondan önce toplam gücü bir hesaplayalım. Ne kadar toplam güç çekiyor? İsterseniz şöyle geri gelip toplam güç arkadaşlar kök üç çarpı e, akım iki bin yüz yetmiş üç çarpı gerilim. Gerilim de on iki bin beş yüz. E, bu işlemi yaparsanız arkadaşlar kırk yedi nokta sıfır dört mega watt amper oluyor. Megavolt amper oluyor pardon. Buradan da her bir tarafının çektiği gücü ideal taraf olduğu için hepsi aynı e, güç kullanacak, çekecek. E, S arkadaşlar S T bölü üç olacak. Yani kırk yedi nokta sıfır dört megawatt am, megavolt amper bölü üç. Buradan ne çıkar arkadaşlar? Sonuç şuraya sığdırabilirsek on beş nokta altmış sekiz mega volt amper olacak. Yani her tarafı primer tarafta veya sekonder tarafta neyse on beş nokta altmış sekiz megavolt amper, e, güç çekiyormuş veya yük kaldırıyormuş diye düşünebilirsiniz. Evet. üç fazlı transformatörleri de bitirdik arkadaşlar. E, tabii e, trafolar, transformatörler çok daha detaylı konular arkadaşlar. Yani transformatörlerin daha detaylı modellenmesi, kayıplarının dahil edilmesi, daha detaylı transform-, transformatör modelleri. Bunlar bu dersin konusu değil. E, elektrik makineleri, e, dersinin konusu. Dolayısıyla o tür bir ders alırsanız daha detaylı bir şekilde transformatör analizini, e, görürsünüz, incelersiniz. Ama bu ders kapsamında bu şekilde, e, bilmek, bu kadar bilmek yeter. Evet, transformatörleri bitirdik. Bir sonraki ders transformatör uygulamalarını, e, işleyeceğim. Ve bu şekilde arkadaşlar A C devreleri tamamlamış olacağız. İzlediğiniz için, desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videolara <laughs> yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.